Bitirdin mi kahvaltını? Afiyet olsun. Güneş. Biz Fırat'la bugün boşanacağız. Ama üzülecek bir şey yok. Sadece evliliğimiz bitecek. Tamam, hayatımızda pek çok şey de değişecek ama değişmeyecek olan tek şey sana olan sevgimiz. Hem sık sık görüşeceksiniz. O gelecek, biz gideceğiz. Söz veriyorum sana. İşte o olmaz. Seni Fulya ablanlara bırakacağım. Akşam kına var. Fulya ablanın sana çok ihtiyacı olacaktır. Bence ona yardımcı olursun. Olur mu? Tamam. Hadi üstünü giyin. Üstünü giyin gel, tamam mı? Aferin sana. Hadi.
Yalnız biz Fırat'la şöyle otururuz. Onun tabağını oraya al. Fırat'ın sevdiği omletten de yaptın mı?
Sude, Fırat benim elime doğdu. Neyi sevip sevmediğini çok iyi bilirim ben.
Günaydın anneanne. Buyur.
Anneanne ben çıkıyorum.
Çok iyi görünüyorsun. Bir şey yemeden mi gideceksin?
Yemeyeceğim Sude.
Oğlum illa bugün olması lazım mıydı bunun?
Bugün olması lazımdı anneanne. Mehveş görüşürüz. Afiyet olsun size.
Yas evi mi, düğün evi mi belli değil. Herkes kendi aleminde. Allah'ım bize yardım et ya Rabbim.
Amin. Amin.
Bu bende kalacak. Bunu da herhalde Elif'e vereceksin.
Duruşmadan sonra. Ali bu duruşmada ne olur?
Ya bu anlaşmalı bir boşanma olduğu için tek celsede biter.
Vay be. Yani bir iki saat içinde boşanmış olacağız öyle mi?
Büyük ihtimalle.
Böyle olmasını hiç istemezdim gerçekten. Birbiriniz için o kadar mücadele ettiniz ki.
Böyle olması gerekiyordu Zerrin Hanım. Bazen öyle olur. Sadece sevgi yetmez.
Her şey dilediğiniz gibi olsun Elif Hanım. Güneş'e selamımı iletin olur mu?
Söylerim.
Görüşürüz.
Bu güneş için.
Ne bu?
Şirketimin %5 hissesi Güneş 18 yaşına gelene kadar senin kontrolün altında olacak.
Fırat ben bunu...
Elif lütfen. Ben onun dayısıyım. Onun için.
Bitti mi şimdi? Bitti. Güneş için görüşürüz ama değil mi?
Ne zaman istersen. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.